Bir kadın gelmiş Hasan-ı Basri'ye. Hasan-ı Basri kim biliyor musun? Hasan-ı Basri İmam Ali Kerremallahu Veçhe'nin yetiştirdiği zat, halifesi maneviyatta. Mülkte, imarette değil de maneviyatta. Kızım öldü demiş. Ya şeyh demiş. Anneyim demiş, yanıyorum demiş. Yani bunun bir çaresi yok mu? Kur'an'da ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin. Her şey Kur'an'da vardı. Bunun bir çaresi yok mu evladımı göreyim yani bir ahirette? Demiş ki hanım niye görmek istiyorsun? Görme. Görmek iyi değildir demiş. Görmemen hayırlıdır demiş. Çünkü bazı şeyler vardır ki bilmemesi bilmesinden hayırlıdır. Başımıza yarın ne gelecek? İyi şeyler olduğu gibi kötü şeyler de olabilir. Onun için gayip bazen gayip ve gaflet iyidir. Allah'tan gaflet kötüdür. Ölümden gaflet kötüdür. Allah'ı unutursan ölüm olursa o kötü. Yoksa gaflet bazen iyidir. Mesela bildiklerimizi kaybediyoruz, Allah'ın izniyle sevdiklerimizi. O acı hep böyle devam etse kimse tahammül edemez dünya içinde. Ama sonra işte yemek içmek dava diyorsun, gaflete düşüyorsun, beni unutuyorsun. Yani. Aklına geldi rahmet okuyorsun. En hayırlı arkadaşın kimse. Yani en hayırlısı rahmet okur. Efendime söyleyeyim. Kur'an oku evladının ruhuna. Yok imam, ya imam demiş. Yanıyorum demiş. Bir evladımı göreyim demiş. Peki öyleyse. Cumartesi günü ikindi namazdan sonra şu şu sure-i şerifleri okursun. Akşamdan yatsı arasında bir sure-i ilmi okuyup iki rekat namaz kılarsın. Cenab-ı Hakk'a dua edersin. Allah-u Teala sana kızını gösterir demiş. Nitekim de kadıncağız yapmış hüsnü niyetle. Çünkü bazen vardır mesela kitaplarda okuyorsun böyle işte 10 defa besmele çeker şöyle olur. 5 defa çekersen böyle olur. O yaparsın olmaz. O ağız lazımdır ona. Rütbeli olması lazım adamın. Mesela bir tabur asker giderken birisi çıksa bağırsa dur! Asker gider. Baştaki kumandan dur derse durur. O da dur dedi, o da dur dedi. Ama dur dedi ama rütbeli olması şart. Rütbelinkini dinler yani. Dinlerler. Dua da böyledir. İstiğfar da böyledir. Mesela peygamberin yaptığı istiğfarla senin istiğfarın bir değildir. Kelimeler birdir aynı. Estağfurullah azim diye. Peygamberle yaptığı Veliyullah da Allahu Ekber dersen de Allah dersin. Elfaz birdir, manaları bir değildir onun. Şimdi bunu anlamıyoruz. Peygamber de benim gibi adam değil. Lan sen kimin o zaman peygamber? Senin gibi adam olsun yani. Yani neyse. Allah'tan bir şey istendiği vakitte dua, senada, duada Allah'tan hüsniyetle istemeli ve olacağına inanmalı işi. Allah yapacak bunu, beni boş çevirmeyecek kapısından diye böyle inanmalıdır ya. O vakit dua kabul olur. Yağmur yağarken edilen dualar kabuldür. Hayyâlel felah arasında edilen dualar kabuldür. Fırtınalı zamanda edilen dualar kabuldür. Sana söyleyeyim de sen yap. Öyle mesela bir yerde zevk-i sefa var ki Allah'ı unutmuş. Orada edilen dua kabuldür. Kim dua ederse. Daha birçok şeyler var. Bu kadarı kafi. Efendim, hüsniyetle yapılacak dua. O görmüş kadın kızını. Beni görsün ama keşke görmez olaydım diyor. Hazreti İmam'a gelmiş. Ne oldu? Kızım benim azap içinde diyor. Kadın daha fena oluyor. Felaket olmuş kadın için. Daha berbat oldu iş. Ben sana demedim hanım demiş. Ben sana demedim mi? Görmemen görmeden hayırlıdır diye. Ben sana Kur'an oku dedim. Ruhuna hayrat yap dedim. Ben, sen niye göreyim diye uğraşıyorsun. Şimdi ahiret alemini biz görsek ne yemek yiyebiliriz ne gülebiliriz bir daha. Kabristanlarda haberin var mı senin?
Üstleri süslü ama içinden feryat ediyorlar. İnsan duyarsa onu ne yemek yersin ne yataklar üzerinde cümbüş yapabilirsin. Peygamber öyle söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer benim bildiğimi siz bilseniz diyor, hiç gülmezsiniz diyor. Sonra demiş Cenab-ı Allah rahmet etsin demiş. İnşallah dua ederiz, Cenab-ı Hak şöyle yapar. Hayırlı olur demiş. Kadını göndermiş. O gece Hazreti Hasan el Basri bir rüya görmüş. Bir mana. Bir kız dünya güzeli, başındaki konulan taç dünya ve mafihadan hayırlı. Ziya saçıyor böyle yani nur içerisinde. Libası cennet giymiş falan. Kimsin demiş, kadına sormuş. Hangi peygamberin kızısın demiş Hazreti Şey. Hangi peygamberin ailesinin kızısın demiş. Demiş ben peygamber kızı değilim. Peygamber ailesi değilim. Yesi kimse. Sana gelip kızımı görmek istiyorum dedi bir kadın, o kadının kızıyım ben demiş. Aa, o kadın geldi bana senin azapta olduğunu söyledi demiş. Azaptaydık. O kabristanda demiş 5000 kişi vardı küsür, 5000 küsür. Hep azaptaydı. Bir zat geldi, kabristanın önünde Resulullah Efendimiz'e salavat okudu demiş. Salavat okudu demiş. O salavat hürmetine Allahü Teala bu 5000 küsur kabirin azabını nimete çevirdi. İşte bir tanesi benim demiş. Onun için salavat-ı şerifeye çok dikkat etmek lazım. Peygamber muhabbettir çünkü salavat-ı şerif. Bir daha okuyalım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve ahirin. Selamun alel murselin ve aleyhi.